Ataol Behramoğlu'yla ben Çukurova Kitap Fuarı'nda tanışmıştım. O dönemde Adana'da yaşıyordum ve CUMOK sözcüsüydüm. Cumhuriyet yazarları Adana'ya geldiği zaman birlikte olduğumuz dönemde kendisiyle tanışmıştık. Tabii ben uzun dönemdir, uzun yıllardır kendisini takip ediyordum. Hem şiirlerinden herkes gibi hem de köşe yazılarından ötürü. Daha sonra ben birkaç yıl sonra İstanbul'a geldikten sonra da tekrar görüşmeye başladık. Ben göz hekimiyim. Aynı zamanda hem düşünsel birlikteliğimiz hem benim kendisinden öğrendiğim, birlikte paylaştığımız sık buluşmalarımız ve benim kendisini göz muayenesi olarak da takip etmemden ötürü bir sıkça görüşüyorduk. Benim edebiyata özellikle küçük yaşlardan beri ilgim vardır ve kendisine merak ettiğim edebiyatla ilgili, edebiyat anılarıyla ilgili bir kısmı yazılmamış edebiyat anıları vardı ve ben kendisine bir söyleşi yapmayı önerdim. Daha sonra o edebiyat anılarıyla ilgili olan söyleşi zaman içerisinde Ataol Behramoğlu'nun siyasal kimliğiyle ilgili bir nehir söyleşi yapma düşüncesine evrildi. Onu da Ataol Behramoğlu'nun kendisi tercih etti. Ve bu şekilde bizim kayıt altına alarak zaten çoğu zaman konuşuyorduk. Güncel sorunlar, toplumsal olaylara yönelik sorunlar ve edebiyatla birlikte elbette harmanlayarak konuştuğumuz çok sayıda sohbetimiz olmuştu. Ve Ataol Behramoğlu'nun önerisiyle 2021 yılının Ocak ayında biz söyleşimize, nehir söyleşimize başlamış olduk. Tabii Ataol Behramoğlu'na baktığımız zaman bir şair Ataol Behramoğlu ama aynı zamanda bir düşünür ve aynı zamanda da 1960 yılından beri yani neredeyse 65 yıllık, 70 yıla varan bir süredir toplumsal mücadelenin içerisinde olan bir aydın. Ve aydın kavramı elbette tartışılır ve çok Server Tanilli'nin bir aydın tanımı vardır. Diyor ki toplumsal sorunlara duyarlı, o sorunlar için düşüncelerini söyleyen, yazan, konuşan ama bu tek başına yetmez. Bu mücadele içerisinde yer de almalı diyor. Ataol Behramoğlu tam bu aydın kavramına uyan bir kişi, bir düşünür. Ve Edebiyatın her alanında ürünler vermiş. 1960'lı yılların başında da Türkiye İşçi Partisi'ne bir üniversite öğrencisi olarak Türkiye İşçi Partisi'nin kurulduğu ilk günlerden itibaren arkadaşlarıyla birlikte, özellikle Abdullah Nefes'le birlikte destek vermişler ve Dönüşüm dergisiyle bu mücadelenin içerisinde yer almışlar. 68 devrimci kuşağının Ankara'daki isimleriyle, simge isimleriyle elbette arkadaşlıkları var. Onların tabii bir 4 yaş, 5 yaş büyüğü abileri Ataol Behramoğlu, örneğin Mahir Çayanlar'ın ve Sinan Cemgiller'in mesela abisi konumunda ve 66 yılında Trabzon'a askere gittiği için o dönemde elbette bir boşluk var ama daha sonra tekrar geliyor ve 1970 yılında da yurt dışına gidiyor. Kendini geliştirmek, eğitim almak, dil öğrenmek üzere gidiyor. Yani 1971 12 Mart'ından önce gitmiş oluyor bu durumda. O sancılı süreç biraz da aslında orada geçmiş oluyor. Bir gün mutlaka da örneğin yani 1965'te yazdığı şiir, hani devrimcilerin dilden dile söylediği, İstanbul Üniversitesi'nde 68 devrimci kuşağının dilinden düşürmediği şiir ve yine o dönemde hem kendisinin dediğim gibi Türkiye İşçi Partisi'ndeki rolü, gençlik hareketinin içerisinde olması, hem de daha sonraki örneğin askerdeyken yazdığı Yıkılma Sakın şiiri, yurt dışında Paris'ten İsmet Özel'e yazdığı mektuplardaki satırlar ki bizim o mektupların hemen hemen hepsi bizim söyleşimize yön vermiştir. Ben onların hepsini gözden geçirerek aslında sorularımı hazırladım. Dolayısıyla bunların hepsini Ataol Behramoğlu'nun şiirlerinde bir edebiyatçı, bir şiir konusunda, Ataol Behramoğlu'nun şiiri konusunda incelemeler yapmış bir akademisyenin çok daha ayrıntılı görebileceği şekilde şiirine yansıyan bir devrimciliği var elbette. Aslında ithaftan yola çıkarak bunu cevaplamak lazım bu soruyu. Şöyle ki, Ataol Behramoğlu'nun ile yaptığım bu söyleşi, Nehir Söyleşi kitabının ismi Hayatımız Güzeldir. Ve konusu da Ataol Behramoğlu'nun siyasal kimliği. Ancak ithafta da sizin de söylediğiniz gibi bunu aydınlara hiçbir baskıdan yılmadan, geri adım atmadan bildiklerini söyleyen, doğru yolda ilerleyen ve bunu insanlar için, halkı için, daha özgür bir dünya için yapmak isteyen, sömürüye karşı, faşizme karşı, kapitalizme karşı bir daha insanca bir dünya mücadelesinde verdikleri bir çabanın sonucunda ödenmiş bedeller.
Bunlar işkenceler, sürgünler, uzun hapislik dönemleri ve öldürümler ve katliamlar biliyorsunuz. Kitabın ismi ne gelince bu sizin sorduğunuz sorunun da aslında hem ithafı biraz anlatıyor hem de bu kitabın aslında sonuçta son sayfasını çeviren bir okurun ne düşüneceğini tahmin gibi de düşünebilirsiniz. 1900 biliyorsunuz 12 Eylül'den sonra Barış Derneği davasından dolayı bir dava açılıyor ve bir yıl Ataol Behramoğlu Barış Derneği davasının diğer kendisi gibi olan sanıklarıyla birlikte Maltepe cezaevinde hapiste kalıyor ve bir kısmı da son kısmı da Sağmalcılar cezaevinde. Ve o dönemi anlattığı cezaevi güncesi var. O da çok değerli bir kitaptır. Daha sonra tutuksuz yargılanma döneminde 8 yıl ağır hapis cezasına çarptırıldığı zaman yasa dışı yollardan yurt dışına çıkıyor. Bir İspanyol işçiye ait pasaporttan. Paris'e giderken o yolculuğu sırasında Atina'da Ritsos'la buluşuyor ve Ritsos adada kaldığı evden Ataol Behramoğlu'nu görmeye geliyor Atina'ya ve yolcu etmeye geliyor. Ritsos'la da 1977 yılında yine Barış Derneği münasebetiyle tanışmışlar ve Ritsos tabii Ataol Behramoğlu'nun babası yaşında, oldukça aralarında yaş farkı var ve Ritsos ayrılırlarken Ataol Behramoğlu'na diyor ki hayatımız güzeldir diyor. Ritsos hayat güzeldir demiyor. Orada tüm sevdiklerini, her şeyini, kitaplarını, ailesini, kızını, çok küçük olan kızını, eşini bırakmış bir yere gidiyor ve nereye gittiğini bilmiyor ve cebinde 5 kuruş parası olmayan birinden bahsediyoruz ve Ritsos diyor ki hayatımız güzeldir diyor. Hayatımız güzeldir derken Ritsos, hayat güzeldir, hayatımız güzeldir. Bizim hayatımız güzeldir. Yani biraz evvel sizin ithafta okuduğunuz gibi tüm baskılara rağmen sömürüye, emek sömürüsüne, savaşlara, antidemokratik uygulamalara, faşizme karşı mücadele vermiş olan aydınların hayatı güzeldir. Sen şu anda bir bedel ödüyorsun ve bir bilinmeze doğru gidiyorsun ama hayatımız güzeldir diyor. Kitabın başlığının hayatımız güzeldir olmasının nedeni o. Ve gerçekten de baktığımız zaman Ataol Behramoğlu ve tüm bu aydınlar saymakla bitmez aydınlarımız. O bakımdan da çok şanslıyız. Belki de gerçekten hayatı güzel olan pek çok aydını var bu ülkenin. Bazı anekdotlar önemli. Kitabın içerisinde okurun ilk kez duyacağı, ilk kez okuyacağı Ve çok merak uyandıran bazı konular, olaylar var. Ama şunu söyleyebilirim ben genel olarak. Bu kitap biz daha çok kavramlar üzerinden tartışmayı düşündük. Bu bir nehir söyleşi. Yani bir röportaj değil. Hani biz bir konuda konuşmaya başlıyoruz ve o konu bizi başka yerlere götürüyor. Akıyor yani nehir akıyor ve bunu konuşurken ister istemez tabii günlük olaylara da, günlük siyasete de mecburen girmiş oluyoruz ama kavramlar üzerinden gidiyoruz. O kavramlar üzerinden konuşurken benim Ataol Behramoğlu'nda daha önceden bildiğim ama bu sorularla çok daha açık, berrak bir şekilde ortaya çıkan bir yönünün okur için asıl önemli olacağını düşünüyorum. O da şudur. Ataol Behramoğlu bir konuya yaklaşırken ve bir soruya cevap verirken ya da geçmişte bir toplumsal olay ya da sorunla ilgili bir eylem kararı almışsa ya da alınan bir eyleme katılma kararı almışsa buna baktığınız zaman bunun çok nesnel, doktriner olmadığını görüyorsunuz. Hayata özgü kavramlar ve evrensel olarak baktığı için, bir insan hakları konusuna evrensel baktığı için o sırada o kişinin, hakkı yenen kişinin siyasi görüşünün ne olduğu çok sanılanın aksine, gerçekten o hep öyle biliniyor. Öyle olmadığını görüyoruz. Çok nesnel yaklaştığını ve doktriner değil de evrensel baktığını, emeğe, insan emeğine hep o yönden, hep emekçiden, emekten yana baktığını görüyoruz. Yine çok tartışılan konu örneğin Kürt meselesine. Ataol Behramoğlu bugün baktığımız zaman bazen çok yüzeysel olarak Ataol Behramoğlu'nu değerlendirenler Ataol Behramoğlu'na hemen ulusalcı ve Kürt siyasal hareketine cepheden karşı biri olarak görürler örneğin. Tabii buradaki kavramlar, ulusalcı kavramı tırnak içerisinde, önce kavramlarda anlaşmak lazım. Ulusalcı nedir ne değildir ama bunu elbette söyleyenler bir olumsuzluk anlamında söylüyorlar. Yani Ataol Behramoğlu'nu hani bir milliyetçi. Şimdi bunları okuduğunuz zaman, sorulara verilen cevapları okuduğunuz zaman ve Ataol Behramoğlu'nun mektuplarıyla bunu birleştirdiğiniz zaman şunu görüyorsunuz. 1970'li yılların başında İsmet Özel'e yazdığı mektupta dergimizde, Halkın Dostları dergisinde Kürt Kürtçeyi, Kürt dilinin meşrulaştırılması konusunda elimizden geleni yapmalıyız dediğini, bir Kürtçe şiiri Türkçe'ye çevirdiğini, yani Kürtçe şiir de Rusça'ya çevirmiş, onu Türkçe'ye çevirip Kürtçe şiiri dergide yayınladığını ve bunun için mücadele verdiğini görüyoruz. Daha sonraki yıllarda bir başka günlük siyasi bir olay sırasında HDP'yi diyelim eleştirdiği zaman çok yoğun tepki alıyor ve ırkçılığı, şovenistliği, milliyetçiliği kalmıyor. Yani bunlar, ama bunu söyleyenler bu kitabı okudukları zaman görecekler ki o konudaki sorulara da aynı şekilde düşüncesi neyse cevap veriyor. Ve eğer düşüncesinde yanılmışsa o dönemde onu da çok alçak gönüllülükle ve dürüstçe orada açıklıyor. Ve geçmişle bugünü birleştirdiğimiz zaman, baktığımız zaman herkes işine geldiği gibi, bazı kesimler diyeyim, herkes demiyorum ama bazı kesimler eleştirdiğini görüyoruz. Örneğin bir Bosna, mesela Türkiye Yazarlar Sendikası Başkanı iken Bosna'ya gittiği zaman 1995'te sanırım orada döndükten sonra çok yoğun eleştiri alıyor bazı kesimlerden. Halbuki orada bir insan hakları ihlali var ve oraya bir Türk aydını olarak bir ses yükseltme amacıyla gitmiş bir aydından bahsediyoruz. Orada işte bir takım solcular kendisini eleştiriliyor. Bir başka yerde bir şey söylediği zaman İslami kesimden kişilerin kendisini eleştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada aslında bunların hepsinde sizin sorunuza cevap olarak hani Yılmaz Güney meselesi değil ama kavramsal olarak baktığımız zaman bu ayrımı bu net olarak görüyoruz. Yani Ataol Behramoğlu'ndaki bu okuyucu için çok ilgi çekici olacaktır diye düşünüyorum. Bir konu da şu, Ataol Behramoğlu'nun siyasal kimliği üzerine konuşulan bir kitapta konuşurken 1960'tan bu yana siyasi hareketin, toplumsal olayların içerisinde olan bir düşünürden bahsediyoruz. Ve bu aslında Ataol Behramoğlu'nun siyasal kimliğini de aşarak iki şey bizim önümüze koyuyor. Bir tanesi bu aslında Türkiye'nin demokrasi tarihi. Yani 1960'tan sonra elbette öncesine de çok görüşleriyle giriyoruz ama Türkiye'nin demokrasi, Türkiye'nin emek, barış, demokrasi mücadelesinin bir tarihi de oluyor aynı zamanda. İki, Türkiye'deki aydın kavramının aslında evrensel olarak tüm dünya için konuşursak, yani Sokrat'tan bu yana bir aydın kavramının ne olduğunu sorgulatıyor. Bana sorgulattı, okuyucuya da son sayfasına gelen okurda da bu düşüncenin oluşacağından eminim ben. Evrensel değerler üzerinden hareket ettiğiniz zaman Ataol Behramoğlu gibi bu çok öğretici olmuştur açıkçası benim için de ve okurlar için de öyle olacağını düşünüyorum. 1965'te düşündüğünüz bir konuda genel hatlarıyla 2000'li yıllarda da benzer düşündüğünüzü görüyorsunuz. Ve bir de şu var, 2003 yılında olması lazım Ataol Behramoğlu'nun yazdığı Sivil Darbe yazısıyla Ataol Behramoğlu yine çok eleştirinin ötesinde saldırılara maruz kaldı. Yani antidemokratik olmakla suçlandı vesaire ve o zaman korkusuzca ve çok net bir şekilde darbenin ne olduğunu, sivil darbenin ne olduğu o zaman da açıkladığını görüyoruz. Bugün de açıkladığını görüyoruz. Bu bir aydın tutarlılığı olarak düşünüyorum ve oldukça öğretici olduğunu düşünüyorum. Bu soruların hepsini sordum ben kendisine ve hepsine de açık bir şekilde Ataol Behramoğlu cevap verdi. Yani bir soruya bile bu soruyu işte kaldıralım diye bir şey olmadı bu konularla ilgili. Bazen hani benim merak ettiğim, kendisinin yaptı ama kitabı çok ilgilendirmeyecek bazı şeyler olmuştur. Ama bu tür bir önemli bir olayın Ataol Behramoğlu'nun siyasal kimliğinin konuşulduğu bir nehir söyleşi de elbette yer almaması mümkün değil. Oradaki desteğinin, o dönemdeki desteğinin neden olduğu, şu dönemde ne düşündüğünü net bir şekilde okur orada görecektir. Örneğin amirallerle ilgili bir yapılan darbeci suçlamasında Meral Hanım'ın söylediği sanıyorum zevzeklik bu diye bir tanımlaması vardı Meral Akşener'in. Onu çok net ve belirgin bir şekilde aynı şekilde bir kadın genel başkanın hakları elinden alınan bir kadın genel başkanına bir şans verilmesi yönünde yazdığı yazı gibi zevzeklik suçlamasına karşı da çok net bir şekilde, açık bir şekilde karşı çıkmıştır. Karşı çıkıyor yani, bunu kitapta okurlar da görecektir. Aslında söylemek istediğim buydu. Şimdi Ataol Behramoğlu'nun en sevdiğim şiirlerini Üç tanesi, yani çok bunlar ön plandadır benim için. Bir Gün Mutlaka, Yaşamak Görevdir Bu Yangın Yerinde, Sivas katliamından sonra yazdığı ve Maltepe hapishanesinde yazdığı Hapishanede Bir Sabah Türküsü, Hapishanede Bir Sabah Türküsü şiiridir. Bununla ilgili şunu söylemem gerekirse, bu tabii bizim bu Ataol Behramoğlu'nun siyasal kimliğiyle ilgili bir şey. O bakımdan bir toplumsal şiirleri de yer alıyor kitapta ve bu konu itibariyle bunun olması doğal. Ama Ataol Behramoğlu'nu tabii ben yani bir toplumcu şair olarak sadece toplumcu, gerçekçi bir şairdir Ataol Behramoğlu ama böyle bu kadar değildir. Bireyin iç dünyasına seslenen şiirleri de vardır. Bu yönden de oldukça yönü olan bir şiiri olduğunu düşünüyorum ben kendimce ve elbette onlardan da çok sayıda sevdiğim şiirler var.